Nehir hadi kay. Kay kızım. Kay. Hadi gel. Hoppa. Yavaş yavaş. Köpeği kaydır, aslanı kaydır. Evet, aslan kaydı, Atilla köpeği de kaydı. Hoppa. Şimdi sen de kay yanlarına. Nehir, meyvelerin hepsini ayırdın mı kızım? Bıçakla kesecektin ama onları. Elinle ayırdın hepsini. Bana bak. Niye elinle yaptın? Niye kesmedin? Elinle kopardın? Hadi salata yap onlardan. Bunun içine doldur salataları. Atilla, horozun taklidini yapar mısın bana? Horozun taklidini. Nasıl çıkarıyoruz? Kedi?
Meow.
Köpek? Oh. Peki aslan nasıl yapıyor? Evet.
Me.
Atilla ne çok mavi düdütün var. Atilla'nın mavi araba sevdası. Döküyor Atilla hepsini. Eyvah, döktün hepsini. Nasıl düdütlerin var bakalım. Aa Atilla, çok güzel arabaların. Ben bunu çok beğeniyorum Atilla. Bu çok güzel.
Anne.
Anneciğim, sen nasıl karpuz yedin öyle? Her yerin karpuz olmuş ya. Sen karpuz güzeli mi oldun? Aa, Nehir karpuz güzeli olmuş. Atilla, at mı bu eşek mi? Ata bindi. Eşeğe mi bindin yoksa? Neye bindin Atilla? Hadi zıpla.
Dehde.
Dehdehe bindin, hadi zıp. Zıp. Atilla hadi kay. Saçların elektriklenecek. Çabuk kay kay kay. <laughs> Hoppa. Nasıl elektriklendi Atilla saçlarım? Bakayım bakayım bakayım. <laughs> Çok güzel oldun Atilla. <laughs> Kay Atilla. Hoppa. Hadi bir daha kay. Çık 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 çık. Yavaş yavaş. Kay anneciğim. Hoppa. Gel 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 gel.